Yani aşısızların salgını da değil bu. Aşılılarda da aşısızlarda da görünüyor bu salgın. Dolayısıyla bu bize gösteriyor ki aşı istediğimiz düzeyde korumuyor. Ama ne korur insanı? Bağışıklık sisteminin kuvvetli olması. Yani mesela bilimsel araştırmalar bize neyi göstermiş? D vitamini belli düzeylerin üstünde olanlarda kesinlikle ölüm ve yoğun bakım olayları görülmüyor. Yani ne bizi koruyor? Bağışıklık sistemimizin güçlü olması. O halde biz bağışıklığımızı güçlü tutacağız, önlemlerimize dikkat edeceğiz. İnsanları da aşılı aşısız diye bu durumda ayırmanın bakın ne kadar gereksiz olduğunu burada bizzat yaşayarak görüyoruz. Dolayısıyla bu konuya ben dikkat çekmek istiyorum. Ne olur insanlarımızı böyle ayırmayalım, kimseyi üzmeyelim.
Evet.
Zaten insanlar, herkes zorlu günlerden geçiyor. Hep beraber birlik olma, beraber olma dönemimizde.